Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'te kutu açılımı yapacağız. Tabii bu hesapta değil, yan hesap açtım arkadaşlar. Onda yapacağız. İlk öncelikle ben bir yan hesaba geçeyim. Arkadaşlar şöyle bir karar verdim. üç bin beş yüz altmış şeyin var. Yıldız puanım. Bunları on bin yapıp Mecha Bo almak istiyorum marketten arkadaşlar. Beyazından. Buradan değil. Mega kutu açmak isterdim burada ama burada açmayacağız. Ben bir hemen yan hesabıma geçip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yan hesabı geliyor. Sizler için dünden beri kupa kasıyorum arkadaşlar. otuz bire kadar getirdim yani. Bir baktım arkadaşlar, hani şurada e, görevler sekmesi üç yüzde açılıyor. Onu açtım arkadaşlar. Bir baktım burada bir tane Brawl Stars dışında arkadaşlar bir tane şeyden bin tane şey, bir tane karakterden bin tane gö- gösteriyor arkadaşlar. Burada on ikiye kadar geldim şeyde. O yüzden dört bin dokuz tane var. Burada da bu alacağım, beyaz Mecha Bo. Ve başka bir şey de alabilirim. Bilmiyorum. Ama şimdi almayacağım arkadaşlar. İlk öncelikle e, şeyleri yapacağız. Burada Brawl Pass'te bir sürü şey var arkadaşlar. sekize kadar getirdim. Bir baktım görevler bir sürü. Ben de bırakayım dedim arkadaşlar. Sizlerle video çekeyim dedim. Dışarıdan sesler geliyorsa ilk öncelikle çok özür dilerim. Hadi kutu açılımına başlayalım. Aa, başlamadan önce markette arkadaşlar dört bin dokuz yüz ile iki mega kutu var. Bir de bir mega kutu var. Onları açacağız. Sonra burada Jessie var. İşte böyle. Çok güzel bir hesap yaptım bunu. Hemen başlamaya başlayalım. Oo, daha ilk kutudan El Primo geldi. Daha ilk kutudan. Hemen mega kutumuzu açalım. beş yazdı. Karakter gelmeyecek. Hemen bunu neye verelim? El Primo'ya verelim. Dur ya, yanlışa bastım. Büyük kutumuzu açalım hemen. Buradan gelmedi. Savaş kutusu hadi. Yok gelmedi. Büyük kutudan gelmedi. Ee, kazandığım elmaslarda da büyük kutu açacağım arkadaşlar. Oo, Daryl geldi. İyi başladık. Benim Ömer Buğra diyen hesabımda yani bu kadar ilk başlarda bu kadar şanslı bile değilim. Burada beş altı tane mega açacağız arkadaşlar. O altı yazdı. Ne geliyor? Rosa. Ben gizemli gelmesini istiyorum. Yan hesapta bir tane gizemli var. O da Mortis. Diğer gizemlilerin gelmesini de istiyorum ya. Bu hesaba da gelse kullanırım yani. Oo, çok iyi gidiyoruz ya. dört tane karakter çıkardık şimdiden. Bayağı iyi gidiyoruz. On elmasımızı da alalım.
Bayağı da katlayıcı oldu ya hesapta. Bunu neye verelim? Yeni çıkanlardan Carl'a verelim. Yalnız hızlıca bitti ki ya. Böyle de olmaz ki. Daha fazla mı kasıp getirseydim diyeceğim de kasamazdım ki, görev yok. Hadi bundan verir misin? Verme. Daha mega kutu açacağız ama. Kaç tane elmasımız var? kırk tane. Hemen şu kupa yolundakileri de açalım. Cesimizi alalım hemen. Bu hesabı daha da kasacağım arkadaşlar. iki bine kadar daha kasacağım. O zaman yine göstereceğim size videosunu alıp. Jessie'ye verelim onu da. Ben bunları kapı kasacağım zaten. Çok kasacağım. Hadi ondan da çıkmadı. Alalım etkinliği. Tamam. Ücretsiz ne geldi? İşte kırmızı ejderha Jess gelmiş. Ha, bunu da alalım. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Çok uzun olmayacak. Ay ben niye Piper'a tıkladım ki? Hemen gelelim. Şuradan iki x mega kutu şeyimizi alalım. beş yazdı birincisinden. Hızlıca geçmek istiyorum. Diğerinden açıyorum. altı yazdı. Ne geliyor acaba? İnşallah gizemli veya desans çıkar. Gene geldi ya. İyi, gene karakter çıkarttık bayağı. Bir daha bir mega kutu daha hakkımız var. Ee, tüh be. Şunları bir yükseltelim. altı level'a kadar getireceğim. Çünkü arkadaşlar şey çıkmasını istemiyorum. Aksesuar. Koltuğu yükselt. Bayağı yükseltilecek karakterim oldu da ben niye Barbal Kral Bull'u kullanmıyorum bilmiyorum. Bayağı altınım oldu ya. Bu yan hesapta olsaydı keşke. Leona yıldız gücünü alırdım. Oha, El Primo'ya geldiği gibi neler yaptım. Çok iyi ya. Hesapta bayağı bir şey oldu ya. Carl'ı da yükselt hemen. Carl da iki level atladı. Ben arkadaşlar ben ödül şampiyonluk şampiyon şampiyon <laughs> şampiyonluk mücadelesi tamamlayıp üç yüz daha alıp dükkandan bir büyük kutu daha mı açsam?
İki büyük kutu hatta. Penny de geldi. Kaç karakter çıkardık biz? Ee, bende ne yok? El Primo yoktu. Jesse yoktu. iki oldu. Rosa üç. Carl dört. Penny beş. Daryl altı. altı karakter çıktı. Evet arkadaşlar, ben bir hemen e, şey yapayım. Ödül alanında bir maç kazanayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir galibiyet, bir ma mağlubiyet. Ya ben niye bu kadar karıştırıyorum ki? Bir tane yenilgim oldu sadece arkadaşlar. Öyle yani. Ben hemen bir maç kazanayım arkadaşlar. Geleyim. Ee, iki tane büyük kutu daha açalım. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geri döndüm. Bulla'da görev varmış. Onu yaptım. Hem de on üçe kadar getirdim burada. Hemen Brawl Pass'teki yüz altı mıydı ya? Ben bunun için mi yaptım? Şimdi iki tane büyük kutu açma zamanı geldi. Yanlışlıkla bir şeyler tıkladım. Hemen buradan bunu bir açalım. Hadi güzel bir şey. Çıktı. yirmi dokuz altın yazınca çıkıyordu. Hadi ikincisinden çıkar mısın? otuz taşı bir tane daha alıyorum. Hadi bismillah. Çıkmadı bu sefer. Ama yine bu güzel bir açılımdı yani. Rico çıkarttık. Şuradan bir altı seviyeye kadar getireceğim hepsini. Ha tamam. Evet arkadaşlar, gene güzeldi. Ben buradaki şeyleri tamamlayacağım şampiyonluk mücadelesini bu hesapta. Yani hesapta zaten çok şanssızım, onu biliyorsunuz. Bu hesaba şimdilik arkadaşlar kaç karakter çıktı? El Primo bir, Jesse iki, e, Rosa üç, Rico dört, Daryl beş, Penny altı, Carl yedi idi arkadaşlar. Güzel bir karakter çıktı yani. Çok güzel bir karakter çıktı. Altın da arttı arkadaşlar. Bugünkü video da kısa oldu biraz ya, olsun. Yani bu kadar. <laughs> Bayağı iyi bir açılım oldu bence. Ben iki bire ne kadar falan daha biriktiririm arkadaşlar. Buradan bir karakter, iki karakter falan daha çıkar. Brawl Pass'e de o geldiğin gibi otuz yaptım arkadaşlar. Yani hesapta bile elli üçte falan. Yani yan hesapta <laughs> daha zor kasıyorum. Ee, bugünkü videoda bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşürüz.